Vuracak ya.
Vuracak mı?
Olur.
İnşallah bizi çekebilirsiniz.
Topu buraya düşürmediğimiz sürece o bizi çeker. Hadi bakalım.
Hadi takım takıma kuralım.
Nasıl oynuyoruz söyleyin bakalım bana.
Böyle. Bu parmak pas, bu manşet.
Böyle.
Bu da böyle. Hayır öğretmenim böyle vuracak.
Böyle. Ha, böyle vuracağım.
Voleybol böyle vurun. Bu da şöyle.
Ama telefona vurmayın ha. Tek telefonum o. Yoksa ben telefonsuz kalırım.
Şöyle. Öğretmenim böyle manşet var.
Böyle Öğretmenim isterseniz böyle de vurabilirsiniz.
Böyle böyle Öğretmenim bir de bu manşet var.
Tamam hadi başla. Hadi.
Evet.
Kim kim?
Daire çember olun. Ha, birbirimize böyle atacağız sadece.
Manşeti şöyle daha iyi atabilirsin.
Hadi. Yaklaş ya, yaklaş gel şöyle.
Çok yaklaş.
Güneşe gelme, güneşe.
Yanmak için çok iyi.
Bence biraz oraya toplandım.
Hadi başla. Ne atıyorsun lan? <laughs> Suratıma atıyor. Biraz açılalım o zaman.
Evet ya.
Azıcık geri gidin. Tamam. Tamam, top bitti.
Piknikte oynamıştık.
Piknikte anneleriniz oynamıştık. Hatırlıyorsunuz mu?
Biz de
Ortakta sıçan oynamıştık.
Ozan.
Aa, kolum ağrıyor.
Ozan yandı. <laughs>
Benim buraya geçti top geliyor.
Barış böyle.
Nereye atıyor? Ve herkes eli. Ya ya.
Barış ya. Nasıl yaptın?
Ya
Yandı.
Yüzme dedim.
Biraz açın.
Mustafa açıl sen de.
Kuzey tam güneşe giriyor.
Kız burada kim var?
Kaleci terste.
Yerde adam mı var? <laughs>
Kaleci terste.
Hoppa! Hoppa!
Ay parmağım.
Biz oynayamıyoruz ki. Ortada sıçan oynuyoruz.
Açıl açıl açıl. Biraz açıl. Sen de oynayabilirsin. Benim var geri gitsin. Nereye açıyorsun ya? Benim var geri.
Ya.
Ne bileyim nereye atıyor?
Ben orada olsaydım öğretmenim manşeti.
Buraya mı atıyor? Yukarıdan şöyle kafalara doğru, yukarı doğru şöyle şöyle atacak.
Şöyle.
Böyle vurmayın şöyle.
Kuzey şöyle.
Şöyle yukarıdan şöyle gitsin. Anlatabiliyor muyum? Açılı yollayın, açılı.
Kafayı doğru.
Bak benim gibi bak. Ha.
Ya tutuyorlar.
Tamam tutma, bir daha vur. Tutma, bir daha vur, ne olacak?
Sanki öyle.
Nasıl ya? Hep ben tutuyorum öğretmenim.
Tamam o zaman kork. Korkun esiri ol. Olur mu?
Gördünüz mü?
Peki.
Topu.
Aferin, aferin, çok güzeldi.
Ya.
Güzeldi, güzeldi, hadi.
Gittik biraz.
Aferin. Süper gidiyor. Hadi be. Bu böyle yapacaksın. Aşağıda olunca böyle yapacaksın.
Ya bir böyle de
Böyle.
Ya Beyhan ya.
Çok güzel kız. Çok güzel.
Ya orada şöyle
Güzel güzel güzel. Aferin. Korkun esiri olmadın. Korkun esiri olmadın. Ol dedim olmadın bak.
Hadi ya.
Evet hadi bakalım. Böyle yavaş yavaş. Ay çok attım.
Öğretmenim sizin boyunuz uzun olduğu için
Zira topun yanında böyle kaldı.
Doğru.
Nereye atacağım ya?
Al. Bu tutma ama.
Evet ya.
Tutuyorsun bak.
Zaten
Kaleci misin? Böyle böyle yapacağım.
kaleci taşta geldi.
Sınıfın içine giriyordum.
Güzel. Hadi. O 10'a kadar, onu 10'a kadar yapabileceğiz mi?
Burası bizim sınıf değil mi?
Hadi.
Ona kadar.
1 2 2'de kaldı.
Ya.
Hadi.
2, 2,5.
1 2 3.
Ya. 3,5.
Hadi.
Öğretmen buçuk da.
Bir.
1 2 3 4.
Ya.
Ama
O böyle tutsaydın olurdu.
Ya tam da.
Hadi 10 yapmamız lazım.
arkadaşlar lütfen biraz açılalım
10.
Biraz açalım ya.
ya.
Azıcık gidin o tarafa aynen.
O zaman ben burada durmuyorum. Burada güneş var.
Aynen orada durma, güneşten göremezsin.
1, 2, 3, 4, 6.
2 3 4 5 6. Düştü de düştü, olmaz. Olmaz, düştü.
Ay.
Evet, ondan sonra
Hayır, ben bilmiyorum.
Orta sıçanı yarın oynarız. 2. Ay 3. Hadi be koşsanıza.
Top yavaş gitti ya.
Güzel de iyi attın ama.
Hadi.
İyi attın.
Bak, şimdi olduğunuz yerde kalın.
1 2. Hadi be güzel yapıyordun ama. O güzel hareketti. 1 2. Ay özür, benim hatam. Benim hatam. Sorry. 1 2 3.
Bitti böyle, bitti böyle.
1 2 3 4. Hadi 5. Yere niye vuruyorsun? Yere niye vuruyorsun?
Hadi.
Yukarı vuracaksın. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
15.
Güzel, alkışla kendinizi.
15.
Alkış.
Aldık aldık aldık.
Alkış, süper.
Benim sayemde evet, hepsini ben kurtardım. Elini biraz.
Bir tek sen kazandın. Biz oynamayalım. Buna verin, bu bilmiyor.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Hepsini aynen.
Olur mu?
Açın açın.
Takım birliği, işbirliği yaptık. Tabii ki sen de iyi oynadın. Diyeceksin ki çok iyi bir takım olduk. De bakayım.
Çok iyi bir takım oldu.
Heh, daha iyi oldu.
Sizden böyle.
Bir.
Oo.
Ama nasıl bir bir biliyor musun? Bir.
Çok güzel
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Güzel.
Ya!
Hadi 20 bu sefer gidelim. 1, 2.
Ya! İlk başta maçı ben aslında yoksa
Açı açı.
1, 2. Benim hatam. Sorry.
İlk başta No.
I am sorry.
Yanlış yanlış. Hadi hadi. Seni tuttum orada.
1, 2, 3. Bu ne lan? Bu ne böyle yapıyorsun?
Bana çok.
Şöyle yapsan şöyle.
İstemiyorum.
Bir, hadi. 1, 2, 4, 6. Tutma ya. Tutma şu topu. <laughs> Niye tutuyorsun?
Gel gel biraz kafanla vuracağım.
Kamerayı çekemedim.
Hadi.
I am sorry. Sorry desene.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ay ben iyi atamadım.
Ortada biliyor musun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi ya! Niye tutmuyorsun? Kuzey. 1, 2, 3, 4. Bu ne lan Mustafa? Bu ne? 1, 2, 3.
Ya.
Ne yapıyorsun ya?
Hadi.
Açıl açıl.
1, 2, 3, 4, 5. Ah, tutmasaydın. 1, 2, 5.
Şuraya geldim de şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi.
Ah! <laughs> 20 olacak hadi.
Hadi.
20 yapacağız.
Hadi yapalım.
20 yapacağız hadi.
Güveniyor. Sen güven. Hadi hadi.
Bak 10 dedik, 10 dedik, 14 yaptık. 3, 4, 5.
Ya yemin ya.
Ah, 5'te kaldı.
Bu ne ya?
10 dedik, 14 yaptık. 20 diyeceğiz, 21 yapacağız hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya! Güzel gidiyordu. 1.
Oh ya önüme geçti.
Bu iyiymiş lan.
Derya herkes
Böyle yapıp
Hadi şöyle.
3.
Lan lan bu ne?
Çok hızlı atıyorum böyle, böyle değil.
Birisi benim önüm, ben şöyle bir yaptım.
Şöyle, bak şu açı önemli bak. Şöyle atmaya çalışın şöyle. Dik atarsan yakalanmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çok iyi. 7, 8. Ya Ozan ya. Çok güzeldi, onu yakalardım böyle.
Senin boyun büyük.
Böyle yapardın.
Hadi. Senin boyun büyük.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ya.
Benim parmağım orada.
Hadi yapacağız bu işi. Bu işi yapacağız haydi.
Oradan çıkardım.
1, 2. Olsun olsun güzel.
Oo. Hadi güzel.
Böyle çok vurma ama. Yerdeyken yapın bu hareketi.
Neden bu manşet ya daha havaya gider.
Manşet olduğu için çok vurmuş olursunuz.
Bakayım bir. Bakayım. Bakayım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Eli kanadı.
Bakayım bir.
Oo. Sadece. Cam battı galiba.
Yere mi değdi elin? Yerde camlar var. Tamam. Bunu sen şey yap. Çeşmeye git. Bir yıka güzelce.
Çeşme geldi.
Zaten suyu çalmış olabilir. Hadi bay bay yapın.
Yok ya.
Bye bye.
Bye.
Bitti mi?